Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve günlük vlogumuza tekrardan hoş geldiniz. Aras bugün Galatasaray olarak tişörtünü giydi. Bugün günlerden Galatasaray. Bugün maç var değil mi?
Evet.
Aras bugün tişört giymemizi istedi. Ayrıca benim de giyinmemi istedi. Tamam, gördüler. Ayrıca benim de giyinmemi istedi. Kendisi de giydi. Ben de
Bir gün okul çok güzel.
Aras'a annesi biraz kalın bir body giydirmiş. Siyah üstüne tişört giydirdi.
Bir gün okul çok güzel.
Gözükmüyor ama bir dakika. Ben de siyah.
Bir gün okul çok güzel.
Okul yok, okul. Tatile girdin ya.
Yok, okul bir gün çok güzel.
Ben de siyah body giydim. Üstüne ben de bir tişört giydim. Mertens.
Ya? Okul çok güzel.
Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Ramazan nasıl geçiyor? Oruçlarınız nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz iyiyiz. İyi gidiyor. Şu anda zaten saat öğlen oldu. Şimdi bir kasaba çıkacağız. Normalde bugün video çekmeyecektim ben. Seda dedi olmazsa böyle bir hazırlık gibi hani bir video olabilir dedi. Hani Ramazan hazırlıkları gibi. Dedim tamam o zaman öyle bir şey yapalım. Şimdi kasaba gideceğiz. İşte biz kasaptan şöyle şu tarafa geçeyim, arkası birazcık daha ışık alsın. Daha iyi olur diye düşünüyorum. İşte kasaptan kendimize dur tripodu takayım ben. Şimdi biz işte kasaba gideceğiz. Böyle şey yapacağız, ona ne denir? İşte kıyma falan alacağız.
Hadi gidiyor.
Seda köftesini kendisi yapıyordu, buzluğa atıyordu. İyi olmuştu da. Böyle hani hazırda bulunsun diye yani.
Gidelim.
İşte tavuk göğsü alacağız, kanat alacağız, incik veya but tarzı şeyler alacağız. Ondan sonra et alacağız. Böyle yemeklik işte hani pişirmelik. Ondan sonra kıyma alacağız işte köfte yapmalık, buzluğa atmalık. Bakalım bilmiyorum hangi kasaba gideceğiz, daha ona karar vermedik. Kasapta çünkü video çekmek istiyorum böyle hani fiyatları falan. Normalde Damport'ta Vatan vardı. Orası müsait oluyordu. Çekim içinde iyi oluyordu. Has kasaba normalde gidiyoruz biz Gent'te. Has kasap da bu sefer çok dar oluyor yani. Orada çekim birazcık çok zor olacak. Çünkü bir de orada iki kasap var galiba. Bir Emre bir şey değil mi? Orada biraz öyle bir zor olacak. Bakacağız işte fırsat olursa, fırsat olursa değil. Yani videoyu o yüzden çekmek istiyorum. Yani hani orada birazcık fiyatları size göstereyim diye en kötü alacağımız şeylerin fiyatlarını paylaşırız. Sonra eve geleceğiz işte. Onları da falan dolaba koyacağız. Bu şekilde. Seda da bu arada.
Ben de giyindim.
O da bu arada bu sezon formamızın, evet siyah formamızı giyinmiş.
Arası sen de giyin anne dedi.
Ben de Mertens'i giyindim. Hatta şöyle aşkım. Evet. Ne giyindim bugün? Cimbo. Bu arada ben de Mertens'in bu sezon yeni tasarlanmış formasını giydim.
Bir gün bildim bok yemeyecek.
Hatta bu sezon değil ya. Geçen sezon galiba tasarlanmıştı, hatırlıyorum.
Arkadaşlar.
Baksana ya, aldığım gün hala hafif bir şişlik vardı. O gün bugünden sonra ne kadar daha da kilo vermişim ya. Vallahi billahi. Telefon geldi. Efendim? Evet Aras mı? Tamam Aras burada.
Evet. Allah Allah. Evet Aras. Tamam. Tamam. Evet. Allah Allah. Evet. Allah Allah. Allah Allah. Efendim? Allah Allah. Allah Allah. Seni istiyorlarmış, seni istiyorlarmış. Şaka yaptım. Forma değişikliğine gittim. Öyle çıktık evden. Ya siyah giydim, böyle altta bildiğin siyah tişört gibi kaldı. Hiç formayla alakalı gözükmüyordu. Anca öyle böyle sıcak havalarda falan üstüne mont giymeden giyilir. Hello. Goeiedag. West. Ya good. Ya. Thank you. Bugün hava çok iyi. Bol güneşli. Komşumuz da galiba bahçeyi falan biçiyor diye tahmin ediyorum. Hava bayağı iyi ama ya. Şu gölge yer buz gibi ama burası bol güneşli. Güzel. Şimdi gidiyoruz ufaktan kasaba doğru. Kasapta görüşürüz. Yol üstü bir yere uğradık. Seda arkadaşına şapka yaptırmış Aras için. Bakın şöyle bir şapkamız zaten bizim vardı uzun zamandır. Bunu da galiba birisi bize hediye mi yaptırmıştı tam hatırlamıyorum. Şimdi Seda bunun aynasını kahverengi rengi. Renklerin tam tersini düşünün. Şapka bu renk, yazı da bu renk. Şimdi böyle bir şapka yaptırdı. Vallahi fiyatını hatırlamıyorum. Böyle kendisi komple kadın. Yani arkadaşı eliyle komple işliyormuş yani, bunları böyle işlemeliymiş. Şimdi onu alacak. Buradan da kasaba geçeceğiz işte. Sonra fırın, kasap zaten genelde karşılıklı oluyor gideceğimiz yerlerde. Oradan ekmeğimizi de alacağız ya da pide alacağız. Bakacağız duruma göre. Oradan da eve geçeceğiz. Şimdi şapka geldi şöyle. Ben tamamen karıştırmışım. Dedim ki size yazı farklı renk olacak ama alakası yok. Yazı siyahmış. Şapka böyle ama aşkım kumaşlar da farklı sanki. Yo, aynı gibi.
Yok, aynı. Bu yıkandığı için daha farklı.
Evet, daha farklı olmuş.
Bu bir de Aras maşallah çekiyor bunu hep böyle.
Arkadaşlar fiyatı 15 euroymuş. Az önce bilmediğim için fiyat söylemedim ama çok mantıklı bence fiyatı 15 euro. Çünkü ya şu el işçiliği falan, emek falan. Normalde zaten şu şapka 7-8 euro. Böyle bir şapka. Bakalım bir. Sosyal medyada dedim hani bir şey paylaşmış mı da yok, paylaşmamış.
Burası Vondelemstraat arkadaşlar. Bir de böyle bir şahit oldunuz. Durmaya hemen. Buraya böyle sakin görmek birazcık garip yani şu an. Şurada park yeri bulduk, hemen arabamızı park ettik. Şimdi kasaba gideceğiz işte. Sonra karşı ileride fırın var. Fırına gideceğiz.
Araba gelmiyor ki.
Bir de tatlı bulursak tatlı alırız. Normalde tüketmek istemiyoruz ama ne bileyim iftardan sonra insanın canı çok çekiyor. Öyle devam ediyoruz bakalım.
Annem gelmiyor ki.
Burası da Türk şeyi, kebapçısı. Yeni açıldı.
Bak yola geçme.
Burası bizim Türk kasapçımız, Has Kasap.
Başka var mı?
Bunlar tavuk göğsü oluyor. 6 euro. Küçük incikler 4,5. Tüm tavuklar ne kadar abla?
4,30 kilosu.
4,30 kilosu tüm tavukların. Bu şekilde burada kesim oluyor. Ayrıca böyle yumurta, baharatlar alabiliyorsunuz. Burada da böyle hem baharat hem de ayrıca pirinç falan alabiliyorsunuz. Ve mangal için tabii kasapta olmazsa olmaz kömürümüz. Şunlar bıldırcın mı oluyordu abla küçükler? Çok şey aldık arkadaşlar. Şimdi ödemesini yapacağız. Poşetleniyor. Burada ayrıyetten.
Vereyim mi kalsın mı?
Yok yok abla, teşekkür ederiz.
Ben YouTube'u çek.
Bakın burası kokoreç falan satılıyormuş.
Kayalarailesi diye YouTube kanalımız var.
Öyle mi?
Sucuklar var burada.
Aras gel.
Gel hayatı tam.
Hadi bakalım.
Uzaylarına benziyor.
Değil mi? Aynen aynen.
Aynı.
Koy oraya.
Şuraya da burada taşım. Hala sayıları biliyor musun?
Şifre isteyecek.
Şifre. Bu senin Aslan Galatasaraylı.
Hadi al fişi.
Dur, dur bunu da al. Bekle bekle.
Yo kartı bana ver. Kartı anneye ver.
Onu geç mama, geç mama.
Hadi hadi. Neni kart.
Ne bak bunu buradan tut.
Kartı.
Çek.
Çek. Kapat.
Çekemeyecek.
Ha?
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sen de kalsın o. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.
Kasaba 55 euro ödedik. Az önce gördünüz. 1 kilo tavuk göğsü, 1 kilo kanat, 1 kilo but, incik, 1 kilo dana yemeklik et.
Gelmiyor.
Başka ne vardı aşkım? Salam.
Kıymayı söyledin mi?
Kıyma vardı 1 kilo köftelik.
Araba gelmiyor.
Onun dışında 1 kilo da şey var, tavuk pirzola vardı kemiksiz. Bayağı şey aldık ya, hani 50-55 euro bence normal yani.
Hemen hemen bir ay gider bu bence. Hani misafir gelme
Ya
Niye gelmiyor?
ağırlamazsak bize bir ay gidiyor.
normalde tabii yani ama Ramazan yani 2 haftalık gibi görelim bunları. Normalde hani Ramazan dışında bu kadar çok şey gelip almıyoruz tabii. Fiyat olarak ama normal, hani onu paylaşmak istedim sizlere. Şimdi Türk fırınına geliyoruz.
Ramazan pidesi.
Bakın burada komple şu revane oluyor değil mi aşkım? Revane baklavalar var, halka var, tulumba var.
Tamam, bir tane ondan olsun.
Burada kruvasanlar falan var, kurabiyeler var. Gördüğünüz gibi. Burada böyle pastalar var. Pastaların fiyatları küçükler 18, büyükler 25. Bakın şöyle büyükler var 25.
Merhaba. Ben şu en küçük pastayı isteyecektim yani. Şu 15 lira.
Arkada komple ekmekler.
Bir tane daha var mı acaba?
Burada börek bölümü.
Bir de bunu alayım.
Oo, burada baksana aşkım. Triliçe var. Ayrıca de frambuaz oluyor çilekli. Soğuk baklava var. Pizzalar var. Sandviç var. Burada da komple lahmacun.
Burada ekmek araları yapılıyor. Bir de tost.
Aynı. Bir de dediğiniz gibi evet, hem tost yapılıyor hem de şöyle ekmeğe istediğinizi yapıyorlar.
Lahmacun var.
Bir de böyle lahmacunlar var. Lahmacun istediğiniz zaman zaten ısınıyor. İçine istediğini koyup sarıyorlar. Arkada da fırın bölümü. Robot fırına teşekkür ederiz çekime izin verdikleri için. Ayrıca de burada böyle komple büyük bir dolap var. Ve çay var içersen demişler. <laughs> Bir tane pide aldık akşam için. İki tane sandviç aldık sahura. Ekmek arası yapıp hızlı bir şekilde yiyoruz vallahi, iyi oluyor. Uyku sersemi insan uğraşamıyor ilk günler. İki dilim aldık değil mi aşkım triliçe?
Ya gidiyor.
Evet, iki dilim triliçe aldık. 2 adet soğuk baklava aldık.
Bir soğuk var.
Sadece 2 adet. Canım çok çekti. Açken aslında var orayı komple boşaltacaktık da. 15 lirada bunları ödedik. Aras sakın yola çıkma, tamam mı babacığım? Böyle şu anda fırından çıktık. Aras'ta da bir de şey aldık. 15 euronun içinde.
Donut aldım.
Donut aldık değil mi? 2 adet. Evet. Şimdi fırından çıktık. Bakalım istikamet neresi olacak bilmiyorum. Eve gideriz ya. Maç başlayacak. Evde görüşürüz. Yolumuzun tam üstünde park vardı. Arabayı park ettik. Bir 15-20 dakika dedik çocuk eğlensin.
Burayı zaten bilenler bilir. Gent Rabot'un hemen yanındaki park. Şu binada zaten bizim camimiz. Tevhid Camii. Ha, Fatih Camii, özür dilerim. Burası Fatih Camii. Aşkım onların yeri buraya mı ait yoksa şurası onların yeri değil mi komple? Şura ama şey yeni yapılacak yer cami. Şurası galiba. Şimdi Minareli Cami olayı var işte. Kaç senedir, senelerdir galiba uğraşıyorlarmış. Şu an zaten paranın da artık bir çoğunluğu toplanmış.
İzin de alınmış minare için.
Minare için izin alındı ama geçen gün işte burada Flamanlar şey yaptı. Boykot yaptılar böyle, protesto. Hani minare istemiyoruz diye hani ülkemizde gibisinden. Dergiler, afişler bastırıldı işte. Hatta afişin başlığında Recep Tayyip Erdoğan vardı, böyle eliyle minareleri falan tutuyor gibi. Bakalım artık yapılacak mı yapılacak mı bilmiyoruz yani. Ama burası komple şuradan arkadaşlar. Şuraya kadar komple camiye ait. Burada çocuk oyun parkları oluyor. Burası komple cami. Burası da cami. Şurası komple caminin yanında bir avlusu gibi bir yer. Orada işte hafta sonları mevlüt vermek isteyenler, yemek vermek isteyenler gibi yerler oluyor. Bakın burada top oynama yeri varmış. Evet, bu arada Seda'nın çocukluğu burada. Zaten şu iki sokak arkası kayınpederlerin evi. Yani Seda'nın doğduğu, büyüdüğü yer. Ki zaten kendisi hep bana söylüyordu, anlatıyordu ilk geldiğimizde hani komple çocukluğum hani bu parkta geçti. Ne kadar geçse de tabii topa vurmayı unutmuş. Evet Aras. Çok sakin ya. Baya boş yani, hani bir yandan da güzel. Birazcık işte oynasın, eğlensin. Buradan da eve geçeriz. Nerede? Şu en büyük şöyle çok geniş var ama. Evet gördüm. Çok güzel bugün, sakin yani, boş. Kaydırağa baksana. Yok.
Ben burada dişimi kırdım şu demirde.
Hangisinde, burada mı?
Hı hı.
Böyle şey çocukluktan bu yana değişmiş şeyler var mı yoksa hep aynı mı her şey?
Bu aynı. Bir burada vardı. Bunun büyüğü vardı şu kaydıran tam şurada.
Ha, belli zaten şu alandan bir şey sökülmüş gibi çünkü boş duruyor.
O sökülmüş. Bunlar eski. Bir salıncak yeni. O kadar geri kalan hepsi aynı. Bir de top sahasını değiştirmişler.
Nereden baksan 20 senelik bir mazi. Şu an yaşına vurduğun zaman yani.
20. Aynen. 5-6 yaşından beri hep burada oynuyorduk yani.
Evet, çocukluk yaşına evet vurduğun zaman 5-6 yaş diyorsun mesela. Şu anda 27 yaşında olduğunu farz etsek.
29.
29. Nasıl 29 aşkım ya?
29 yaşındayım ya.
<laughs> Dur, yaşını küçültmüşüm senin.
30'a gidiyor.
<laughs> 29 yaşında o zaman işte hemen hemen dediğim gibi yani 20-22 senelik mazi.
Evet.
Evet, bir gün inşallah yazında benim çocukluğum geçtiği yerlere belki video çekerim sizlere.
Aha. Hadi sallayalım seni. Aras normalde böyle şeylerden çok korkardı.
Güzelmiş ha aşkım. Yaşı büyüdükçe evet, bu arada Aras dediği gibi Seda'nın birçok şeyden etkileniyordu. Akülü arabadan tırsıyordu, bundan tırsıyordu, birçok şeyden. O demek ki yaş gereği ya, yaşı küçük olduğu için. Şuradaki gacır gucur ses bizim sesimizden daha çok çıkıyor olabilir belki videodan. Az önce kasapta da herkes soruyor bugün Galatasaray'ın maçım var diye. Evet dedik abi. Hiç anlamadık da üzerimizde forma var hani. <laughs> O yüzden sonra hepiniz de takım giyinmişsiniz falan işte. Ondan sonra Aras dedik. Aras giydi. O yüzden hepimizin de giymesini istedim. O yüzden giydik geldik işte, bir değişiklik oldu. Hava gerçekten çok güzel ya. Buraya var ya aşkım, muazzam bir güneş vuruyor şu an ya.
Sıcak vuruyor bir de.
Bayağı sıcak yani. Şu an normalde hava derecesi arkadaşlar 8 derece ya da 9 derece diye biliyorum ben. Şu an yani şu saatlerde. Ama sanki şu gün ışığı var ya, tişörtünü giy şu an şurada otur çay iç yani. Hani öyle bir sıcak yani.
Çayı içemiyoruz maalesef.
Çay tabii içemiyoruz ya. <laughs> Az önce adamın birisi Arasa'yı sallıyor. Sigara içiyor kapıda falan bir şeyler. Dedim Aras'a söylesen oğlum niye oruç tutmuyor? <laughs> Babam
Baba gel seni de sallarım.
Hadi gel babası seni sallayacak.
Aras yaptığın hareket hiç hoş bir hareket değil. Bir daha tekrarını yapma olur mu?
Sen de istiyor musun?
Aras beni sallayacakmış. Ben şimdi bineceğim arkadaşlar. Çık bakayım.
Gel baba binsin, gel biraz çık sen ama biraz arkaya çık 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 çık.
Oğlum içine düştüm.
Ayaklarını çok uzatma çocuğa dikkat et.
Aras içine düştü. Aşkım.
Arkaya kaç Aras, arkaya kaç.
Aras'a vurursun. Allah. Oo. <laughs>
Evet, Aras'tan sonra sıra Yunus'ta.
Bayağı eğlenceli ama ha aşkım.
Sen kalkmazsın buradan akşama kadar.
Vallahi büyük ihtimalle iftara kadar burada takılırım gibime geliyor ha. Aras gelecek mi yanıma?
Yok.
Gel ikimiz sallanalım. Az önce kendim düştüm içine, çukur gibiymiş yani. Ateş çukuru gibi.
Evet.
Cüp diye içine düştüm. 2 3. Hoş geldin.
Hadi oraya git şimdi.
<laughs>
Oraya.
Yeah. Şimdi öyle.
Oradan çıkmıyorduk ama değil mi anneciğim? Orada.
Hadi buna. Heh. Hadi bakayım. Ha. Aslanım benim. Erdi vardı ya şeyde. <laughs> Survivor'da.
Survivor.
Yok.
Tamam hadi yürü o tarafa doğru. Hadi ben bırakacağım seni Aras, hayır. Hadi. Bırakıyorum. Heh, aferin. Aferin. Heh. Bir şey yok, duruyorsun işte.
<laughs> Hadi yürü. İn aşağıya yavaşça in. İn aşağıya yavaşça. Hadi bakayım. Oha dur bir basamak aşağıya. Heh. Aferin tamam. Eve gidiyorduk arkadaşlar. Seda köfte için maydanoz almayı unutmuş. Yani unuttuk daha doğrusu ama bana hiç söylemedi ya. Söyleseydi aklımda kalırdı. Şimdi burada böyle bir büyük bir Türk marketi var. Akel Süpermarket Wonderham'de. Buraya geldik. Hızlı hızlı vakit kaybetmemek için ben hiç inmedim. İçeriği çekmeyeceğim. Seda hemen maydanozla salça alıp gelecek. Fiyatını da size paylaşırım gelince. Arkadaşlar arabada çekemedim. Hemen eve gelelim diye. Şöyle salça almış Seda Burcu'nun. 800 gram. Şöyle bir haşlanmış nohut. Şöyle bir acılı turşu biber.
O karışık şey patlıcan közü.
Şimdi turşu mu bu? Ha köz. Bir de şöyle bir maydanoz almış. Kaç para tuttu bunlar aşkım?
12. Bir de 4 tane salatalık.
4 tane salatalık. 12 euroya bir de 4 tane salatalık ekliyoruz. Şimdi maç başladı. Saat 2. Ben maç izleyeceğim. 4'te de işte tavukları falan onları böleceğiz, ayıracağız. Ona göre buzluğa koyacağız. O zaman yine çekim yaparım. Görüşürüz. Maç bitti. Geldik, başladık. Şuraya böyle tripod kurdum. Daha orada kayda başlamadım. Ama oradaki ayarı bozmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir göstereyim dedim. Şimdi şu kanatlar çiftli oluyor. Bunları tekli olarak keseceğiz, ayıracağız. Sonra poşete koyup buzluğa atacağız. Buradaki neydi başka? Ha bu şey. Tavuk pirzola kemiksiz. Bunu atacağız. Bunu da poşetleyeceğiz, atacağız. Sonra burada et var.
Anne, bir tane.
Burada tavuk göğsü var. Bunu da atacağız. Seda burada köftenin şeyini hazırlayacak. Komple harcını. Arası da burada kafa şişirecek. Bir de burada salam var. Salamı ilk defa göreceğim. Şu an şaşırıyorum. Bir garip ellemesi. Ha, ama tavuk salamı.
Bakayım.
Şöyle bir salam almış.
Ben sana bakayım. Bakayım sana.
Şimdi o tarafta kayda giriyoruz. Burada da kesime başlıyoruz. Bölme ve poşetleme işini bitirdik. Et 1 kilo 200 gramdı. 600-600 yaptık bunu. Bunlar böyle tavuk pirzola. Bunları 3-3 ayırdık. Şey kemiksiz olanları. Bu tek tavuk göğsü. Bunu böyle küçük yaptık. Böyle arada bir dürümün içine yapmak için iyi oluyordu. Bu kanat. Bu incik. Bunları da böyle 4-4 koyduk. Bunları da Seda köfte. Böyle bu şekilde mesela. 3, 6, 9 olarak böyle yaptı. Bu şekilde çok mantıklı oluyor. Bakın mesela vereceğim mi şu poşeti? Bakın bu bir önceki <laughs> postadan kalma. Son iki poşet kalmış. Bayağı da tüketiliyor. Sadece birazcık tuzu azdı ama. <laughs>
Bu seferkinde değildir inşallah, tadına bakalım.
Bir de öncekinde Seda lezzetine bakarak kamerayı çevireyim. Seda bir de öncekinde lezzetine bakarak tuzsuz yapmıştı. Bugün oruçlu.
O zaman bana iyi geldi.
Daha kötü sonuçlarla karşılaşabiliriz, zehirlenebiliriz.
Bir dahakine sana vereceğim, sen yapacaksın.
Neyse, espri bir yana vallahi sağ olsun ya, iyi oluyor böyle. Yani
Sana yapıyorum aşkım, ben çalışıyorum hafta işleri. Kolaylık sana.
dışarıdan köfte möfte alıyoruz böyle. Şeyi dondurulmuş falan. Abi sıfır lezzet ya. Hiçbir lezzet yok. Ha tamam, bazı kasapların falan köfteleri iyi oluyor ama böyle dondurulmuş falan köfteleri iyi olmuyor. Dedim bir yap bakayım. Hiç yapmamıştık bugüne değil mi? Hiç bugüne kadar yapmadık değil mi böyle bir şey?
Difrize hiç atmıyorduk, hep taze yapıyorduk.
Ya hep taze yapıyorduk. Direkt taze o gün yaptığımız gün yiyorduk ama böyle difrize atma hiç. Baktık sağda soldan herkes yapıyormuş falan dedik. Biz de bir değerlendirelim. Valla sağ olsun geçen gün yaptı. Adana madana da yapmış farklı böyle şekilde. Gerçekten bayağı lezzetli yani. Hakikaten yapılmaya ve buzluğa böyle atılmaya değiyor yani. Bunları da böyle yaptık. İyi oldu ya. Evet, bizim şu anda bir saatimiz falan kaldı ortalama iftara. Allah nasip ederse bir saat sonra Ramazan ikinci gün olarak orucumuzu açacağız. Bu arada bu aralar böyle birazcık sık video çektim. Böyle bir 3-4 video peş peşe çektim. Bugünkü videoyu Ramazan'ın ikinci günü ama Ramazan'ın kaçıncı günü izlersiniz inan bir fikrim yok. Belki Ramazan ikinci haftasına kadar sarkabilir yani böyle. Üçer gün arayla çünkü video atmayı düşünüyorum. Hatta şimdi kalan bir saatte de video tasarlamayı düşünüyorum. Bu şekilde umarım bugünkü videomu da beğenmişsinizdir. Like bekliyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Yorum yapmanızı istiyoruz. Destek olmanızı istiyoruz. Ücretsiz bir şekilde bunların hepsi. Başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle. Hoşça kalın.